Herkese selamlar. Bugün sizlere bölgenin en güzel villalarından bir tanesini tanıtmaya geldim. Arkamda gördüğünüz dört artı bir, bir yatak odası alt katta olmak üzere çok güzel bir villa izleyeceksiniz. beş yüz metrekare arsa payına sahip. Sahile sadece iki kilometre mesafede. Önümüzde herhangi bir arsa vasfında bir yer yok. Yanımızda ona keza aynı şekilde ön parsel, en ön parselde bulunan köşe konumda güzel bir malikane izletmeye geldim. Güzel bir villadayız dedik. Müstakil havuzumuz mevcut. Etrafımız komple yeşillendirilmiş. Güzel bir şekilde de mobilyaları döşenmiş. Yapmanız gereken bu videomuzu izlemek. Aklınıza yatarsa bizimle iletişime geçmek, gelip yerinde görüp mal sahibiyle birebir pazarlık yapacağınız bir yerden sizlere sesleniyorum. Villamızı daha tanıtmaya geçmeden önce sizlere fiyatımızı söyleyelim. yirmi iki milyon beş yüz bin liradan şu an satışta olan bir yer sizlere tanıtmaya geldim. Ön tarafımızı gösterelim. Önümüz komple açık. Hatta şu, e, toprak kısma bakmazsak ön tarafımız komple yeşil alan. İçerisinde çam ağaçlarının olduğu. Villamızın üst kısmından oturduğumuz yerden de şu an kısmi olarak deniz manzarasına hakimiz. Didim Akbük'teyiz. beş yüz metrekare geniş bir arsaya sahip çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Birlikte isterseniz gezmeye başlayalım. Ben şöyle ana giriş kapımıza doğru ilerleyeyim. Villamızın girişi hemen burada. Yan taraflara araç parklarınızı yapıyorsunuz. Şöyle yavaştan ilerliyorum. Burası villamızın ana girişi. Bu kapıdan giriş yaptıktan sonra villamıza bahçe alanına giriş yapıyoruz. Burada limon çamlarıyla süslenmiş güzel bir yerdeyiz dedik. Yaklaşık otuz metrekare bir havuzumuz mevcut. Kendine ait müstakil güzel bir havuz alanından bahsediyorum. Şöyle dış cepheden başlayalım. Havuz alanımızı gezerken burada bir musluğumuz mevcut. Akşamları da burada apliklerimiz mevcut. Komple binamızı aydınlatıyor. Çok güzel bir hava atmosfer katıyor. Şöyle gösterelim, havuz alanından denize doğru bir bakalım. Burada şezlong alanımız var. Şemsiyemiz mevcut. Bahçe mobilyalarımız tam. Çok keyifli bir villa sizlere izletmeye geldim. İsterseniz ilerleyelim. Burada bir bahçe alanımız mevcut. Palmiye ağaçlarımız konmuş. Burada altı kişilik bir yemek masamız mevcut. Hemen duvarlarımızda priz detayımız, yine bir çeşme musluk detayımız burada mevcut. Güzel peyzaja sahip güzel bir villadan sizlere sesleniyorum. Galeri boşluğu olan, bence villada olması gereken gerçekten önemli detaylardan bir tanesi. O da villamızda mevcut. Burada bir salıncağımız mevcut. Burada oturup keyifli bir şekilde kısmi de olsa deniz manzaramızı görebiliyorsunuz. Ağaçlar olmasa komple zaten Akbük koyu ayaklarınızın altında olacak. Ama ağaçları da kesmek tabii ki ne kadar doğru olur bir manzara için ona bir şey diyemem. Yine burada bir bahçe takımımız mevcut. Şöyle Çimlerimiz hazır. Gelip burada oturup keyifli şekilde ailenizle vakit geçirebileceğiniz bir alandan bahsediyorum. Yan villa ile aramızı bölen bir duvarımız mevcut. Burayı da daha sonrasında bizim burada genelde çim çitlerle kapatıp, hatta şu duvar boyunda burayı kapatıp yan tarafta da bir alakamız kalmaz diye size söyleyeyim. En önde bir villadan bahsediyorum. Hemen bahçemizde köşede iki tonluk bir su depomuz mevcut. Su kesintisi artık yaşamıyoruz fakat yine de ileriye dönük tedbirlerini almışlar. Şöyle villamıza doğru ilerleyelim. Şu an Akbük'te beş yüz metrekare arsaların fiyatları yaklaşık on milyon civarında. Size şu an sunduğumuz villamızın fiyatı yirmi iki milyon beş yüz bin lira dedik. Villamıza doğru giriş yapalım. Şu alanı da gösterelim. Asıl yürüyüş yolumuz buradan, direkt kapıdan girdikten sonra villamıza buradan giriş yapıyoruz. Villamıza doğru ilerleyelim. Kapımızdan içeriye doğru giriş yapalım. Siz hemen bizi girişimizde bir açık mutfak, salon, alt katta da bir yatak odası karşılıyor. Akıllı sistem bir villadan bahsediyoruz. Şöyle gösterelim isterseniz Mustafa Bey. Detaylı videoya geçmeden önce girişimizde buradan kontrol, villamızı kontrol ettiğimiz akıllı sistem var. Hemen şöyle mesela şu an ev giriş modundayız. Evden çıkış modu dediğimiz zaman komple ışıklarımız kapanıyor. Panjurlarımız aynı şekilde kapanıyor. Evimizden direkt kapıyı kapatıp çıkış yapabiliyoruz. Biz tekrar senaryomuzu açalım. Eve girişimizi açalım. Aynı şekilde de eve girdiğimiz zaman bütün panjurlar açılıyor. Alt katta yatak odası olan güzel bir villadan bahsediyorum. Giriş kattaki yatak odamıza bakalım. Daha sonra evimizi tanımaya devam edelim. Hemen alt katta çift kişilik bir yatağımız mevcut. Stor perdelerimiz var. Hemen dışında da zaten onun gibi e, otomatik panjurlarımız mevcut. Tavanlarımız spotlarla aydınlatılmış. Alarm sistemi olan bir villadan bahsediyorum. Yangın alarm sistemi olan bir villadan bahsediyorum. Her odamızda e, klimalarımız takılmış. Güzel tasarlanmış bir villadayız. Hemen şöyle mutfak alanımıza gelelim. Gayet güzel, şık bir mutfaktan bahsediyorum. Merdiven altı bir lavabomuz var. Oraya çıkışta göstereceğim. Villamızın her tarafında da dışarıda kamera sistemimiz mevcut. Şöyle mutfağımızı tanıyalım. Çok geniş, güzel renklerde tasarlanmış. Beyaz eşyaları konulmuş. Samsung marka bulaşık makinemiz, buzdolabımız, Ferre marka. Orada bir fırınımız mevcut. Ankastre ocağımız aynı şekilde Ferre marka. Burada altı kişilik bir yemek masamız mevcut. Villada benim en çok sevdiğim alan da şu şekilde galeri boşluğu olması. Tavan yüksekliğimiz de onu keza gerçekten çok ferah bir hava katmış villamıza.
Şöyle salonumuzu da tanıyalım. beş yüz metrekare arsa payına sahip. Taban oturumu yaklaşık doksan. Aynı şekilde yukarıda olmak üzere doksan metrekare yukarıda dediğimiz zaman yüz seksen metrekare, iki yüz metrekare bir kullanım alanı olan bir villadan sesleniyorum. Burada hoş bir köşe takımımız mevcut. Hemen buradan da havuza açılan şöyle havuz alanımızı gösterelim. Bir sürgülü kapımız mevcut. Şuradan salondan havuz alanımıza çıkıyoruz. Karşımızda Akbük koyumuz mevcut. Gayet geniş havuza sahibiz. Orada güneşlenme alanlarımız mevcut. Bahçe alanımız mevcut. Hemen tekrardan giriş yapalım. Kapımızı kapatalım. T V ünite yerimiz mevcut. Yine aynı şekilde klimalarımız takılı. Perdemizi de kapatalım. Evet, güzel, keyifli bir villa tanıtıyorum. Akbük'te bence emsallerin arasında rakam olarak da alınabilecek ideal villalardan bir tanesindeyiz. Burada bir merdiven altı lavabomuz mevcut. Oraya da sizlere gösterelim. Şöyle misafir lavabosu olarak kullanabileceğiniz bir lavabo gösteriyorum. Hemen buradan üst kata doğru yavaştan ilerleyelim. Burada komple elektrik sistemlerinin olduğu bir dolabımız mevcut. Yukarıda da kamera odamız, daha doğrusu kamera sistemini gördüğünüz bir alanımız da mevcut. Geniş kullanışlı merdivenlerden çıkıyoruz. Hemen arkamızda gün ışısını almak için iki tane pencere bırakılmış. Burada odalara ayrılan bir holümüz mevcut. Hemen buradan da şöyle mutfak tarafını gösteren bir galeri boşluğumuz mevcut. Şöyle aşağıda gösterebilirsek gerçekten keyifli bir villadayız. Bir yatak odamız alt katta, üç yatak odamız üst katta. Bunların bir tane ortak kullanım banyomuz mevcut. Hemen burada ortak kullanım geniş bir banyomuz mevcut. Oldukça geniş, hemen hemen bir oda büyüklüğünde bir banyodan bahsediyorum sizlere. Yani şu an burada ne kadar geniş bir banyo olduğunu görebiliyorsunuz. Burada bir çamaşır makinemiz mevcut. Hilton lavabomuz, iki kapaklı bir altta rafımız mevcut. Şöyle göstereyim. Burada aynı şekilde de normal eşyalarınızı koyabileceğiniz dört raflı bir alanımız mevcut. Burada bir, bir gömme rezervimiz mevcut. Burada da duşakabinimiz. Şöyle duşakabinden tekrar gösterirsek banyomuzun ne kadar geniş kullanışlı olduğunu görebiliriz. Geniş bir villadayız. Tavan yüksekliğimiz oldukça yüksek. Gerçekten keyifli bir yerden sizlere sesleniyorum. Hemen buradan çıkalım. Bir yatak odamıza daha bakalım.
Burası üst kattaki ilk yatak odamızı gösteriyoruz. İki tane tekli yatağımız mevcut. Yine stor perdelerimiz. Burada üç kapaklı bir dolabımız mevcut. Burada da bir komodinimiz mevcut. Buradan şöyle balkona açılan stor perdemiz mevcut. Şöyle balkona çıkalım, size bir Akbük manzaramızı gösterelim. Perdemizi açtık. Burada gayet geniş kullanışlı bir balkonumuz mevcut. Şöyle manzaramızı gösterelim. Balkonumuzda hemen hemen bir on beş metrekare civarında güzel, geniş, kullanışlı bir balkon. Karşımızda Akbük koyu. Önümüz asla şu an için kapanmıyor. Herhangi bir imar durumu yok. Ee, sağ tarafımızda hemen yine sitelerin olduğu, yeni yeni villaların olduğu güzel bir muhitten sizlere sesleniyorum. Sahile yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Hemen bir kilometre mesafede cemevi mevcut. altı yüz metre aşağımızda bir marketimiz mevcut. Merkezi uzaklığımız yaklaşık iki buçuk kilometre. Restoranlar, süpermarketler, hepimiz hani restoranlar, süpermarketler yaklaşık iki buçuk üç kilometre mesafede. Doğayı sevenler, manzarayı sevenler, sessizliği sevenler gerçekten bu villa size göre diyebilirim. yirmi iki milyon beş yüz bin liradan pazarlıklı şekilde sizlere bir villa tanıtıyorum. Keyifli bir villa izliyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim, yarın bir gün bu metrekarelerde bir arsaya sahip olursanız en azından fikir edinme açısından da bu videomuzu izleyebilirsiniz. Keyifli bir ev yapmış müteahhit arkadaşımız. Kendilerini de tebrik ederiz. Burada bir yatak odamız daha mevcut. Komple camlı, önümüz açık. Aynı şekilde deniz manzarasına hakim. Tek kişilik bir yatağımız mevcut. Her odamızda klimalarımız mevcut. Tek kişilik bir yatak odamızı dizayn etmişler. Burada da her odanın denize bakan güzel bir manzarası mevcut. Manzaramızı görelim. En son üçüncü ebeveyn banyolu yatak odamıza doğru ilerleyelim. Villamızın genel özellikleri tavanları komple spotlarla aydınlatılmış, led boşlukları bırakılmış, tavan yüksekliği oldukça geniş, güzel bir villadan sizlere sesleniyorum. Burası ebeveyn yatak odamız. Burada da ebeveyn banyomuz var. Yine aynı şekilde çok geniş metrekareye sahip kullanışlı güzel bir banyo tasarlanmış. Duşakabinimiz mevcut. Aynalı ilk dolabımız mevcut. Yine aynı şekilde orada bir dolabımız mevcut. Güzel, keyifli bir villa izliyoruz. Burada da ebeveyn yatak odamızı göreceğiz. Şöyle halılara çok basmadan ilerleyelim. Biz galoş getirmeyi unutmuşuz. Evde de yoktu. Ama çekim yapmak için mecbur kaldık. Bu şekilde girdik. Şöyle evimizin komple bir odayı görelim.
Ben bu sırada perdeyi de açayım. Gerçekten keyifli tasarlanmış bir villa sizlere izletmeye çalışıyorum. Ebeveyn yatak odamızı görüyoruz. Hemen karşımızda çok geniş bir dolap alanımız mevcut. Çift kişilik güzel bir yatak alanımız var. Burada da bu şekilde berjer bir koltuk. Yanında da iki tane normal koltukla burası doldurulmuş. Şu an gerçekten güzel tasarlanmış, güzel mobilyaları döşenmiş bir odadayız. Yine aynı şekilde deniz manzaramız mevcut. Arka taraftan iki tane penceremiz var havuz alanına bakan. Işısını alan sizlere güzel bir villa seyretmeye çalıştım. Şöyle detaylı şekilde sizlere gösterelim. Drone görüntülerimi zaten videoda izlediniz. Bu villaya sahip olmak için bizleri arayabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapacağınız güzel bir villadan sizlere seslendim. Didim Akbük'teyiz. Sizlere her gün farklı bütçelerde yerler sunmaya çalışıyoruz. Bizlere kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. yirmi iki milyon beş yüz bin liradan sizlere güzel bir villa izlettiğimi düşünüyorum. Hoşça kalın.